Pek hoş olmamış ya.
Attı bak Riddick.
En azından hani kendi değerlendirmelerimizde hücum tarafının bizim için gerçekten Ascent haritasında
Tweet mi atmışlar bir de üzerine?
Şimdi Riddick attı da oradan gördüm.
başlangıç açısından bir teste tabi tutulacağımızı ve bunun gerçekten çok
Pek hoş olmamış.
Ha.
önemli olduğunu konuşmuştuk Eren.
Bir de üstüne tweet böyle bir şey.
Ama istediğimiz herhangi bir sonucu alamadık.
Ayıp.
Aga bunlar ne
Çok haklısın.
Şu anda turnuvadan eleniyor.
peşinde yani?
Aynı zamanda sezonu kapattılar.
Bu Avrupa takımları Türklerin farkında değil herhalde ya.
Sadece Circuit Point yani 50 puan alabildiler. Bu yüzden son şans elemelerine de katılamayacaklar bildiğim kadarıyla.
Sonra bir şey yazınca linçletiyor oluyorlar.
Aynı zamanda BBL'de turnuvada birçok takım şu an için Circuit puanı alabildiğinden dolayı son şans elemesine katılma şansını kaçırdı.
Beni de tekleyip piçlere bak abiyle paylaşmışlar yazmış altına.
Orada benim bildiğim sadece şu an bizi temsil edecek bir futbolistimiz var. Supermassive Blaze eğer galibiyet demezse böyle bir şans doğacak.
Very very agresif ya. Gereksiz.
Ama umarım tabii ki şu an tek temsilcimiz artık Supermassive Blaze.
Hani tamam atışmalar vesaire olur da bu da biraz bok çıkmış şekilde yani.
Onların yolu açık olsun. Artık bir olma zamanı Supermassive Blaze için.
Tamam biz bu ilde kinlendik.
G2'ya karşı oynayacaklar onlar da önümüzdeki günlerde, tabii ki bunu da yine evet, yarın
Bakalım. Rövanşı olacak bunun.
3 yıl sonra görüşürüz.
oynayacaklar. Çok önemli bir karşılaşma.
Nükü'de de kinlenmiştik abi ama.
Tabii bir de Ascent'te cNed'imiz var.
Geliyor ya, seneye geliyoruz. Dur BBL geliyor.
Bizleri temsil eden, gururlandıran, hemen şöyle bir bakmasak da